Show TV'nin sevilen eğlence programı Güldür Güldür Show'un en sevilen karakterlerinden Naime'nin taklidini yapan 10 yaşındaki Elif Nur Bayrak görenleri kendine hayran bırakıyor.
Başka birini bul, ne var bunda?
Ya ben bir kere fıstıklı baklavanın tadını almışım oğlum.
Naime ile bir akrabalığın var mı senin ya?
Yani sanki kızıymışım gibi hissediyorlar.
Ya tulumbaya bakar mıyım lan ben?
Yapısal olarak da böyle hani karakterleri falan bayağı bir uyuşuyor.
Aşkım ben de çok istiyorum beraber içelim, beraber yiyelim, beraber kalalım.
Nasıl yapıyorsun sen Naime'yi? Bir göster bana, anlamadım ben.
Kara kara.
Sizi Elif Nur Bayrak'la tanıştıracağım. Kendisi daha 10 yaşında ve muazzam bir taklit yeteneği var. Ve işin açıkçası bana birini anımsatıyor.
Kim acaba?
Efendim kendisi Güldür Güldür Show'un o muhteşem karakteri Naime'nin minyatürü, küçüğü.
Benim de babaannemin bir lafı var. Diyor ki akıllı düşünene kadar deli oğlunu evermiş diyor.
5-6 yaşımdayken böyle Güldür Güldür Show'da Naime'nin karakterlerini çok izliyordum.
En çok Naime'yi mi seviyorsun?
Evet. Çünkü çok komik ve eğlenceli biri.
Hiç. Bengü hanımefendiciğim. Efendim farkında mısınız? Evinizde küçük bir yetenek dolaşıyor.
Evet. Kızımın da gerçekten onun gibi ileride böyle başarılı bir oyuncu olmasını gerçekten çok istiyorum.
Ne yapıyorsun Murat abi? Beni çağırmışsın. Röportaj mı yapıyorsun? Hadi yapalım yapalım.
Naime'nin küçüklüğü.
Fıstıklı baklavanın tadını almışım oğlum.
Naime abla hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Kara gözlümü arıyorum.
Kara gözlüm o ne ya?
Sen bilmiyor musun? Kara, kara, kara. <laughs>
Benim de babaannemin bir lafı var. Diyor ki akıllı düşünene kadar deli oğlunu evermiş diyor.
Elif Nur sen Ecem ablanın hangi karakterlerini seviyorsun? Hepsini yapabiliyor musun böyle?
Elimden gerektiği kadar yapabiliyorum. Murat abi çorabını gösterebilir misin?
Al çorap.
Erkek adam yarım çorap mı giyer? Erkek dediği çorabı kalındır, buraya kadar da beyazdır. Teller orada. Sevmediğim çorap stili ya. Kestik mi?
Yakınlarda bir çorapçı tanıyor musun? Ben çorap almaya gidiyorum.